Konuşurken böyle çekebilirsin.
Şu anda videodasınız.
Evet, İsmail Bey, şu an Bulgaristan'dayız. Kırcaali bölgesi. Şurada Liberari yazıyor.
Evet, yani burası hükümet konağı,
Kütüphane yani.
Hükümet konağı.
Svilengrad'ın. Yani burası Edirne'ye 15 kilometre, 17 kilometre mesafede.
Sevilen mesafede.
Hemen bakın Meriç Nehri.
Meriç Nehri.
Gördüğünüz gibi kamerayı oralara doğru çevirerek göster takipçilerimize.
Evet. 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 Meriç Nehri. Evet.
Böyle bakın. Bu da tarihi Osmanlı Köprüsü.
Evet. Bu bizim Diyarbakır'daki On Göz Köprü dediğimiz model benzeri.
Bakın böyle. Onun benzeri, evet, şeyi.
Evet.
Burası buranın ekonomisi, yani bura bir köydü.
Evet.
Burayı kumarhanelerle kalkındırdılar.
Evet.
Bizim Edirne, özellikle Marmara bölgesi buraya ciddi manada kumar oynamaya gelir.
Evet.
Biraz önce de gördünüz bütün Türk araçları, otelleri.
Evet.
Bakın arkamızda Merit Otel var.
Evet.
İşte buralar özellikle geceleri kumardan dolayı eğlence ve tabii bu kumarhanelerde yüzlerce yer var.
Gece hayatı. Evet. Evet.
Çalışanlar ciddi paralar alıyorlar. Bura kalkındı.
Evet.
Burası hemen Türkiye'ye 17 kilometre, Yunanistan'a da 12 kilometre.
Evet.
Oradan da geçmiştik daha önceleri.
Evet. Evet.
Hemen arkamızda Kırcaali ve buradan 130 kilometre ileride Plovdiv, yani şimdiki ismi eski Türk şehri Filibe.
Evet. Evet.
Yani yok kara ama Türk kenti, Bulgaristan'ın Sofya'dan sonraki en büyük kentlerinden Varna, Burgaz, Filibe, yani Plovdiv böyle.
Liman kenti. Evet. Kara. Evet. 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 Teşekkür ederiz.
Evet, yani bu gezide tabii seyircilerimize
Bilgiler aktaracağız.
bilgiler aktaracağız. Salih Karaçaltı hocamız kameramanımız.
Kameramızı, evet.
Evet, Zeynel Başkan'la birlikte.
Teşekkür.